Sizler de benim gibi canavarlardan korkuyor musunuz? O zaman evet, doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'taki korkunç canavarların videosunu izleyeceğiz. Aşağı taraftan like attıysanız o zaman hadi gelin videoya geçelim. Evet, biliyorsunuz yakın zamanda Cadılar Bayramı olmuştu ve şimdi onunla ilgili bir video izliyoruz. Bakın bal kabakları burada ve suratları gittikçe büyüyor. Oğlum tipe bak. Tipe bakın lan, oha. Bakın suratları gittikçe büyüyor ve bir anda küçüldü bu. Ay, hiç beklemedim, yemin ederim bak. Oğlum bunlar gerçekten korkutucu bakın. Tamam küçük göz, sonra bakın büyüyor büyüyor, bakın bir daha büyüyecek. Abi bakar mısın ne kadar çirkin değil mi şimdi? Bak bir anda küçülüyor ve sonra vaa saldırıyor böyle. Abi burada da bakın ay çiçekleri var ve içinde çekirdek yerine göz var. Abi hepsinin tek bir gözü var. Ya orada birisi yürüyor, ben mi yanlış gördüm? Ay ay lan abi bir tanesinin de ağzı varmış. Bak hepsinin gözü var, bakın sağda bir tanesi yürüyor bakın. İyi bakın. Bakın o yürüdü, gördünüz mü? Bakın orada minnacık bir tane var ve sonra wow saldırıyor böyle. Abi bu ne öyle? Bu da normal, dışarıdayız şu anda ve ayı görebiliyoruz. Görüyor musunuz? Bakın. Ama hayır, çatıda başka birileri var. Lan bu aa, git onu. Abi ne oluyor? Lan bize bakıyor. Abi bize saldıracak. Ay, abi o, bunların kedi ve bunların kim var? Bir dakika bir daha bir izleyeceğim. Bir dakika. Şöyle kedi geldi geldi ve bakın yanındakini bir dakika. Abi yiyor. Evet gerçekten yiyor ve bakın sonunda bize bakıyor. Sonunda bize bakıyor. Kafası üç yüz altmış derece dönüyor. Bu ne lan? Karton ket. Bu karton. Aa kayboldu. Abi o karton ket. Aa, lan ne oluyor? Geri geliyor. Karton ket nasıl bir karton? Aa lan dev gibi karton ket yanımıza kadar geldi bakın. Işınları ışınları. Aa, aa karton ket. Bu dakika abi o karton ket değil miydi ya? Bu gerçekten karton ket arkadaşlar. Bunun bu ormanda ne işi var? Bak yine bir ay faciası. Bakın ayı görebiliyoruz evden. Çok yakın dünyaya ve hayır bu gözmüş. O ay değil abi. Abi kocaman, aa, kocaman bir göz. Ya abi bir dakika bunlar nasıl oluyor? Bir dakika bakın şu an bir ay ve sonradan göze dönüşüyor. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir anda göz oluyor ve bakın bizi görüyor ve yanımıza doğru geliyor. Abi çok korkunç değil mi? Bu şu an normal bir geyik gibi duruyor abi. Bu arada geyik mi bilmiyorum. Yanlışsam yorumlarda yazın arkadaşlar. Ve bir ses duydu geyik, bir dakika. Sesler... Ulan! Lan o ne? Abi kocaman bir el geldi çekti böyle, gördünüz mü? Bir dakika bir daha izliyorum, bir daha izliyorum. Bakın, bakın iyi bakın abi. Şu an bakın normal bakın ses duyuyor ve kocaman bir el böyle geliyor. Bir alıyor gidiyor. Abi bu el ne böyle lan? Bakın bu sefer de ormanda koşturuyoruz. Aha bir dakika abi ben göremedim. Lan o kim? Lan o abi karton ket mi yine? O kimdi lan? Kaç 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 kaç. Abi karton ket arkamızda. <laughs> Abi çok korkunç. Abi önümüzden falan çıkıyorlar. Abi, abi bizi yedi. Abi inanmıyorum. O karton ket miydi? Neydi öyle ya? Şurada bakın ne kadar çirkin değil mi abi ya? Lan bu ne? Bakın evimizin önünde böyle bir bebek var ya. Lan ne ara eve geldi bu? Abi bakın paralar. Bu penceredeki adam değil mi abi? Bir dakika lan dişlere bakın. Ka kaç tane dişi var sayabildiniz mi arkadaşlar? Bir dakika abi penceredeki adam bir anda eve giriyor. bir, iki, üç, dört. Abi ben bunu sayamam. Bir sürü dişleri var. Bu ne böyle? Bu nasıl bir yaratık? Abi bu sefer de otopark. Abi otoparktayken bir şey oldu be. Lan bu elma. Lan abi bu elma değil mi? Bakın bize doğru koşuyor. Lan vuracak. Hayır ya vur şöyle vur. Vur elma. Abi bakın bu elma değil mi? Yemin ederim elma bakın. Elmo ekse bu hatta. Bakın gözlere bakın abi. Yemin ederim bu elma ve saldıracak abi. Hayır hayır dur hayır saldırma. Abi bu ne böyle ya? Bakın arabada bir hata oldu. Lan ne oluyor? Bir dakika arabaya birisi kaldırıyor ve bunu gözlükten görebiliyoruz sadece. Abi bu kim böyle lan? Bakın gözlüğü çıkardığımızda yaratık gözükmüyor. Abi Abi bu çok korkunç. Bu. Aa, bir anda, abi o gözlük olmasa var ya. Bakın aynı bu gözlük gibi bakın böyle takınca görüyoruz ama böyle göremiyoruz. Abi çok korkunç değil mi ya? Lan yatağımızın altında biri var. Aa, yatağın altına gitti. E, kayboldu bu nerede? Aa! <laughs> Aa, lan ne oluyor? İki tane var galiba. Bakın burada bir tane var bakın şimdi burada bir tane. Şimdi bir tane de sağdan gelecek. Bakın bir, iki gördünüz mü? İki tane var onda. Bir odanın içinde. Kamera mı bu? Oo, kamera mı hareket ediyor. Bize bakıyor. Abi bakın kablolar mablolar bizden geliyor. E, orada ne var abi? Abi burada ne var? Bir sürü kamera var. Burası neresi böyle? Kameraların hepsi canlı ve hareket ediyor. Görüyor musunuz? Ve hepsi bize bakıyor. Abi buradan çıkmamız lazım. Çabuk abi bir şey olmadan. Lan kamera hareket ediyor ileride. Yaratık olmuş. Kamera yaratık. Aa, abi bir sürü var. Abi, abi diken diken oldum. Bakın gerçekten ben çok korktum. Bakın yine evdeyiz ve yine değişik suratlı bir yaratık var. Abi evin içinde de var. İki tane var. Abi bunlar ne böyle? Bakın bir tanesi burada palyaçoya benziyor. Ve bir tanesi de evimizin içinde. Abi kapana kıstırmışlar bizi. Öleceğiz. Bakın şu anda Backrooms gibi bir yerdeyiz. Poolrooms'tayız ve kuru kafa var sağda. Abi kemikler geliyor. Bunlar ne lan? Oha! Bir sürü kemik. Abi bunlar insan kemikleri. Ve içeriden. Abi bu kim? Böyle bir yaratık geldi. Abi dur bize saldırma dur. Bakın Poolrooms'u da biliyorsunuz. Orası da Backrooms gibi fakat denizler menizler var. Ve abi orayı da çok merak ediyorum. Bir dakika şu an metrodayız ve tren hızlı hızlı bir şekilde geçti. O ne lan, fare mi o? Aa fareler var bir sürü. Birinden kaçıyorlar gibi sanki. Orada kim var? Abi dev fare. Abi fareye bakın. Aa tren ezdi onu. Abi neler oluyor? Gördünüz mü? Dev bir fare vardı ve tren ezdi onu. Bakın bir sakız kutusu ve göz var. Her hepsi göz. Abi çok korkunç. Lan canlandı. Abi bizi yiyecek. Hayır dur. Bizim gözlerimizi alacak abi. Hayır. Aa, abi gördünüz mü? Bakın bunlar aslında sakız değil. Bir sürü gözmüş. Şu anda bir arabadayız. Abi arabalar yukarı kalkıyor kendi kendine. Ne oluyor? Hortum mu geldi yoksa? Abi bu hortum değil bence. Bir korkunç canavar var burada bir dakika. E, biz, bizim arabada o zaman şu... Abi çıkıp kaçmamız lazım. Abi sıra bizde. Ha o ne? Abi bu Doors kütüphane canavarı değil mi? Ağzına bakın bir sürü diş var. Huggy Wuggy'den bile daha fazla dişi var. Abi bakın yaratığın dişine bakın. Bir de Huggy Wuggy'nin dişine bakın. Daha fazla dişi var Huggy Wuggy'den, gördünüz mü? Bir dakika şu an bahçedeyiz ve güzel bir müzik çalıyor. Aa bu dev sürpriz yumurta değil mi? Lan arkasında biri var. Tavşan. Abi bize zarar vermezsin değil mi? Lan, lan bu ne? Abi ben bunu var ya bahçemde görsem yemin ediyorum korkudan altıma sıçardım yani. Şu anda abi okyanustayız bakın. Cam var önümüzde ve buradan bize saldıramazlar. Şu anda güvendeyiz. Ama arkadan gelene bakın. Abi bu ne böyle? Abi bu hepimizi yer. Evimizde koltuğun altındaki yaratığa bakın abi. Bu normal bir örümcek gibi duruyor ama bakın vurduk onu şu an ve gitti. Abi bir sürü çıktı. Abi çok korkunç değil mi bakın? Böyle bir şey olsa ne yapardı? Bir sürü örümcek falan ben. Abi ben örümceklerden çok korkuyorum ya. Abi bak bu Doors canavarı. Bu gerçekten Doors canavarı abi. Orada bir tane çocuk var ve ona bir şey yapıyor galiba. Abisi gördü. Çocuk da gördü bir dakika. Bir anda kayboldu. Aa, abi, abi şuna bakın. Bir anda yanımıza ışınlandı. Abi nasıl yaptı bunu ya? Bir dakika bakın. Şu anda orada abi bakın. Çocuk da o Doors canavarı orada bakın. Abi bizi gördü ya tamam mı? Bakın canavar canavar bir anda ışınlandı. Ve abi yine korktum. Önümüze geldi. Abi çok korkunç değil mi? Evimizin içinde böyle bir delik var. Böyle kırık delik ve sarı sarı şeyler akmış burada. Bu ne? Abi Backrooms. Burası Backrooms. Abi Bakın evimizin orada Backrooms var ve orada birisi var, bize bakıyor. Birisi var. Bu çirkin bebek ne lan böyle? Abi korkunç duruyor, bakın gözlere bakın, bize bakıyor. Abi bebek hareket etmiyor ama gözleriyle bize bakıyor ve bence bu normal bir bebek değil abi, bize saldırmasın da. Oğlum ne oluyor? Abi çok korkunç. Aa, ağzına bakın. Abi ne oluyor? Bize saldırıyor. Abi bakın şu anda abiler bir mağarada yürüyor abi bakın. Gizli bir mağarada yürüyor ya. Yukarıda bir şey var. Yukarıda. Abi Long Horse mu bu? Long Horse olabilir mi arkadaşlar sizce? Bakın. Lan bu değişik aldı mı? Lan o ne lan? Abi. Abi çok korkunç o. Abi bu ne kadar tatlı lan böyle bakın. Sırtında birisi var ve koşuyorlar böyle. Abi şu an tatlı duruyor ama abi arkada da bir sürü var. Abi bir dakika. Bu, bu, lan bu kimdi? Abi bu kimdi? Yorumlara yazın. Hep onu takip ediyorum ya. Arkada bir yaratık daha var. Abi bu ne oluyor? Burada abi bu Mickey Mouse X'e bu. Mickey Mouse X'e bize doğru geliyor. Lan ne oluyor? Değişik değişik hareketler yapıyor, bir dakika. Ay, bize saldıracak galiba. Aa, bize saldırdı. Abi bize saldırdı. Birisi kapıya vuruyor bak, tak tak vuruyor kapıyı açtı ve kapı deliğinden bakalım kim? Oğlum bu kim? Ağzıyla böyle yapıyor, bakalım bakayım. Bir yere kaçtı. Çıkalım dışarı bakalım o kimmiş? Abi kapıyı açıyor. Aa, aa, abi hiç beklemedim abi, o gitmemiş miydi oradan ya? Abi Pool Rooms, bakın Backrooms'un denizli hali Pool Rooms ve burada yerde denizler var. Abi o adam daha demin orada yoktu. Yemin ederim o daha demin orada yok. Ve ne oluyor? Abi kapı lan ne oluyor? Dünya ne oluyor? Neredeyiz biz? Abi çok değişik bir video değil mi? Burası neresi lan? Bu arada Pool Rooms'a sizler de gitmek istiyorsanız video aşağı taraftan like atmayı unutmayın. Abi biri saldırıyor orada ve konuşuyor. S C P sıfır doksan altı. Abi, abi saldıracak. Abi saldıracak. Kaç. Abi, abi saldıracak, saldıracak. Abi dur. Aa, ay, ay yakalayacağım ya. Abi bakın S C P sıfır doksan altı gördünüz mü? Bize saldırdı. Abi yine bir kapının önündeyiz. Ve içeride bir, bir ses var abi. Değişik bir ses var içeride. Kapıyı açıyoruz. O kim? Aa, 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 bunu beklemiyordum. Gerçekten çok korktum. Abi orada bir bebek var galiba. Bir bebek sesi geliyor ve bir dakika yakında bu. Aa ne kadar tatlı bir bebek. Aha bir anda gitti, nereye gitti? Abi yukarıda. Abi bebek tatlı nasıl? Niye böyle yaptı ki? Bu, bu omurga mı? Bu, bu kim lan? Aa, lan bu baykuş değil mi abi? Baykuşa çok benziyor bakın. Gidiyor. Abi, abi bakın babası oradaydı. Abi çok korkunç. Küçücük, daracık böyle kırmızı bir, bir yerdeyiz böyle çok tuhaf. Ve oradan dümdüz gidiyoruz abi. Bir tuvalet var orada. Abi için... Lan bu misafir mi? Guest bu. Bu misafir değil mi arka? Aa! Aa! Abi çok korkunç. Şu an bakın bu Long Horse. Bu gerçekten Long Horse. Cartoon Cat ve Long Horse birleşmiş abi. Değişik sesler geliyor yine ve o sesi takip ediyoruz. Abi ay hop. Lan bu kim? Abi çok farklı birisi. Bir dakika bu yaratık da ne böyle? Bakın kuru kafalar kafasında bir değil iki tane var. Bir sürü var bunlar. Kim bu ya? Gözlere bakın kocaman ya. Ama bunlar canlı değil ki bakın gözleri gözleri de yok. Ya abi bakın gözleri yok. Bu kuru kafa abi bu ne böyle? Şu an bir heykel görüyoruz ve gözleri hareket ediyor bakın. Heykelin gözleri hareket ediyor. Ve ağlıyor. Lan bu, lan bu Dınan rahibe. Bunlar kim böyle?
Bir dakika. Biz de mi heykelmişiz? Abi biz heykelin içine sıkıştırılmış bir canlıyız, gördünüz mü? Bir lanetli terk edilmiş bir Luna Park ve böyle bir demir zincir var. Aa, sallanıyor arkadaki Luna Park oyuncak. Bir dakika, yukarıda, yukarıda bir şey var orada. Abi galiba yukarı... Sesler geliyor, ne oluyor? Bir dakika, yukarıda birisi vardı bak abi, iyi bakın, dikkatli bakın. O yukarıdakini gördünüz mü? Abi ben göremedim, o görenler yorumlara yazsın, o kimdi ya? Taban kendi kendine hareket ediyor. Kurabiye var. Aa! Aa! O kim lan böyle, bu ne oluyor? Abi gördünüz mü? Taban içine hapsolmuş bir yaratık. Abi yok, ben daha fazla dayanamayacağım ve videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Sizler de bu tarz korkunç canavarların TikTok videolarını beğendiyseniz video aşağı taraftan like atmayı, kanalıma görürseniz abone olmayı unutmayın. O zaman sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.